Herkese merhaba arkadaşlar. Saadet Eroğlu Hira'yı ziyaret etmek için konağa geldi. Saadet şeytanının niyeti Hira ve Orhun arasında sorun yaratmak. Saadet Hira'yı çok sevdiğine ikna ederek Saadet Hira'yı kandırmak istiyor. Orhun ise Yavuz'dan Saadet Hanım'ın mal varlığı ve Saadet'in yönettiği aile şirketini araştırmasını istemişti. Özellikle Orhun, Hira'nın babasının ölümünden önce yaşanmış olan şirketteki değişikliklere bakılmasını istemişti. Orhun'un telefonu çaldı ve Orhun Saadet Eroğlu'na şüpheyle baktı. Anlaşılan Yavuz yeni bir bilgi elde etti. Yavuz geçmişte Eroğlu ailesi için çalışan bir yöneticiyi bulacak. Orhun bu adamla görüşmek istediğini söyleyecek. Orhun'un buluşup konuşacağı bu adam Saadet ve Hira'nın babası arasında yaşanan sorunları anlatacak. Orhun, Saadet Hanım'ın tüm mal varlığının aslında Hira'nın babasına ait olduğunu öğrenecek. Bu arada Orhun ve Hira sahneleri her geçen gün azalıyor. Hira ve Orhun sahneleri bir an önce arttırılmalı ve izleyicinin isteği dikkate alınmalı. Bizler Meryem'in boş bir yatağa bakarak dakikalarca konuştuğunu izlemek istemiyoruz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın, beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun Saadet Eroğlu hakkında araştırma yapılmasına devam edilmesini isteyecek. Ayrıca Orhun, Hira ve ailesinin geçmişte geçirdiği kazayı araştırmaya da başlayacak. Ben bu konuda Musa'nın Orhun'a yardım edeceğini düşünüyorum. Musa kaza anının görgü şahidi. Musa o gün dikkat etmediği ama hatırlamaya çalıştığında Orhun'a kaza hakkında bazı bilgiler verecek. Asıl tehlike ise Orhun'un Hira'nın haklarını alması için hukuki işlemleri başlatması ile olacak. O gün geldiğinde Saadet'in oğlu Selim ortaya çıkacak ve Hira'yı öldürerek parayı tekrar elde etmek isteyecek. Sizler de düşüncelerinizi bana yazın lütfen.